Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 9. sınıf soru bankamızın 69 ve 70. sayfalarında bulunan tek sayılar, çift sayılar, pozitif ve negatif tam sayılar testini çözeceğiz. Birinci soruda ABC birer tam sayı olmak üzere 5AB eksi 3 eşittir 6C eşitliğini sağlayan aşağıdakilerden hangisinin kesinlikle doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar teklik çiftlik sorularında çift çarpanlar üzerinden başlamak oldukça mantıklı bir çözüm olur. Çünkü bir tam sayıyla çift tam sayının çarpımının kesinlikle çift olduğunu biliyoruz. Bu nedenle 6 ile C'nin çarpımı kesinlikle bir çift sayıdır. Burada 3'ün tek sayı olduğunu biliyoruz. Bakın tek sayıyı eksi 3'e eşitliğin sağına atarsak bu artı olarak geçtiğinde çiftle teki topladığımızda bir tek sayı oluşur. Çiftle tekin toplamı tek sayı. Öyleyse 5 çarpı AB tek olmalı. Burada 3 tane çarpan çarpılmış ve tek çıkmışsa her bir çarpanın mutlaka tek olması gerekir. 5'in tek olduğu zaten belli. Öyleyse hem A'nın hem de B'nin aynı anda tek sayı olması gerekir. O halde A tek ve B tek C şıkkında var. Cevap da C şıkkı olacak bu yüzden. İkinci soruda n artı 1 tek sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır? Arkadaşlar n artı 1 tek sayıysa o zaman n sayısı bir çift sayı olmak zorunda. Şimdi bir çift sayıyla 5'i toplarsanız burada çift dediği yere 2 gibi bir sayı vererek de işlem yapabilirsiniz. Çiftle tekin toplamı daima tek sayıdır. Çiftle 2'nin çarpımı çift, 1 eklerseniz tek. Çiftle 3'ün çarpımı çift, 1 çıkarırsanız tek sayı kalır. Çift sayıyla 3 eklerseniz tek sayı, bir tek sayının pozitif kuvveti yine bir tek sayı. Tek sayıdan da tek sayıyı çıkardığınız zaman bir çift sayı kalır. Bu yüzden cevap D şıkkı olur. Üçüncü soruda A tek, B çift sayıdır. Buna göre hangisi çift sayıdır? Arkadaşlar A tek, B çift. Bir tek sayı ile bir çift sayının toplamı daima tek sayı olur. Tek sayıdan çift sayı çıkarırsanız yine tek sayı kalır. Tek sayının karesi tek sayıdır. Bunu çift sayıyla toplarsanız yine bir tek sayı olduğu için C şıkkı da olamaz. D şıkkında A tek, tek sayının bir fazlası çift. B çift, bir fazlası tek. Bir çift sayıyla tek sayının çarpımı kesinlikle çift sayıdır. Dördüncü soruda A bir tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinin sonucu kesinlikle çift sayıdır? Arkadaşlar daima çift olan seçeneği arıyoruz. Burada A sayısı herhangi bir tam sayı. Bir tam sayıdan 3'ü çıkarttığımızda bu tam sayı eğer çift olursa çiftten tek çıkarsa tek kalır. Tekten tek çıkarsa çift kalır. Öyleyse bakın daima çift diyemiyoruz.
Bir tam sayının karesi aynı şekilde bir çift sayının karesi çift. Buna bir 5 eklediğimizde sonuç tek sayı olabilir. Dolayısıyla daima çift olamaz. C şıkkında a kare eksi a var. Bu tip sorularda ortak çarpan parantezi almak kesin sonuç verir. Öyleyse a parantezini alırsam parantez içinde a eksi 1 kalır. Şimdi eğer a'nın yerine bir tek sayı verirsem bunun 1 eksi bir çift sayı olur. Tekle çiftin çarpımından çift çıkar. Eğer a'nın yerine çift tam sayı verirsem 1 eksiği tek olur. Çiftle tekin çarpımı yine çift olur. Öyleyse C şıkkı daima çift sayı çıkarır. Beşinci soruda 1'den n'ye kadar olan doğal sayıların çarpımı n faktöriyelse aşağıdakilerden hangisi bir tek sayıdır? Arkadaşlar tek sayının kuvveti herhangi bir pozitif kuvveti yine bir tek sayı. Çift sayının da herhangi bir pozitif kuvveti çift. Öyleyse buradaki üstleri düşünmenin bir gereği yok. Çiftle bir şeyin çarpımı çift olacak. O yüzden A şıkkı olamaz. Bir tek sayının kuvveti yine tek sayıdır, pozitif kuvvetleri. Tekten tek çıkarsa sonuç çift sayı kalır. Bu yüzden B şıkkı da olamaz. Bu C şıkkında bakın yine üstleri iptal ediyorum. Çünkü üst pozitif tam sayı olduğunda üssün bir önemi kalmaz. Çiftle herhangi bir sayının çarpımı tam sayının çarpımı çift. Yanında tekle tekin toplamından çift. Çiftle çiftin toplamından yine çift gelecek. C şıkkı da olamaz. D şıkkında yine pozitif kuvvetleri atarsam 10 sayısı çift, 11 tek, 2 faktöriyelde 2 ile 1'in çarpımı yukarıdaki tanımlamadan da anlayacağımız gibi 2 ile 1'in çarpımından 2 yapar. Bu da bir çift sayı olur. Çift artı çiftten çift gelir. Çıkan çiftle tekin toplamı da bir tek sayı olacağından istenen cevap D şıkkı olur. Burada E seçeneğine de bakalım. Bakın E seçeneği 7'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı olacak. Çarpma işleminde bir tane bile çift sayı varsa sonucun çift sayı olduğunu biliyoruz. Bu nedenle 7 faktöriyel çift olur. O halde cevap D şıkkı olmalı. 6. soruda x doğal sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır? Daima çift olan arıyoruz. Şimdi x doğal sayıysa bu doğal sayı 0 da olabilir, 1 de olabilir. Öyleyse A şıkkı daima çift olmaz. Aynı şekilde x'e 0 verdiğimde 0 artı 1 1 olur. Bakın tek olabildiği için B seçeneği de daima çifttir diyemeyiz. C seçeneğinde x'in yerine 0 verirsem 2 üssü 0'dan 1 geliyor. Öyleyse daima çift olamaz. Yine D seçeneğinde x'in yerine 0 verirsem 2 üzeri 0 1, 1 artı 1'den 2 gelir, çift olur. Ancak x'in yerine 1 verirsem 2 üzeri 1 2, 1 daha 3 bir tek sayı yapar. Öyleyse bu daima çift sayı diyemeyiz. E seçeneğinde x'in yerine 0 da versem 2 üzeri 0 artı 1, 2 üzeri 1 2 yapar. X'e 1 de versem 1 artı 1 2, 2 üzeri 2 4. Bakın burada x'in yerine hangi sayıyı yazarsak yazalım, üssü sonuç olarak bir pozitif tam sayı olacağı için tabanı çift olduğunda üssü pozitif tam sayıysa sonucunda kesinlikle çift olduğunu biliyoruz. Öyleyse cevap E şıkkı olmalı.
7. soruda A doğal sayı olmak üzere 17A artı 21 çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır? Arkadaşlar bu işlemin sonucu çiftse 21'in tek sayı olmasından da yola çıkarak 17A'nın kesinlikle tek olması gerektiğini söyleyebiliriz. 17 ile A'nın çarpımı tekse o zaman A buradan kesinlikle tek olmalı. Şimdi bunu şıklarda yerine koyarak hangisinin tek olduğunu bulalım. Bakın tek sayının bir fazlası çift sayı olur. O yüzden A gitti. Tekin karesi tek. Buna 1 eklediğimizde çift olur. Bu yüzden bu da gitti. Tek sayının karesi tek sayıdır. Bunu bir tek sayıyla toplarsak çift olur. Çiftle çifti topladığımızda da sonuç yine çift olur. Bu yüzden C seçeneği de olamaz. D'ye bakalım. 2A kare artı A. A sayısı bir tek sayıydı. Bunu bulmuştuk. Tekin karesi tek ama 2 ile çarparsak kesinlikle çift. A sayısı da tek olduğuna göre çiftle tekin toplamı tek sayı yapar. Öyleyse istenen cevap D şıkkı olacak. E seçeneğine de bakmak gerekirse yine tek sayının herhangi bir kuvveti tek, 2 ile çarpımı çift, 3 de bir tek. Bakın tekle tekin toplamı çift, çıkan çiftle çiftin toplamı da çifttir. O yüzden E de olamaz. Yani istenen cevap D şıkkı olmalı. 8. soruda x negatif, y pozitif bir sayı. Buna göre hangisi kesinlikle pozitiftir? Arkadaşlar x negatif bir sayıysa y de pozitifse bu pozitif olan sayıyı eksiyle çarparsak negatif bir sayı çıkar. Negatifle negatifi toplarsak da negatif bir sayı olur. Bu yüzden A seçeneği olamaz. Y pozitif bir sayı, bunu eksiyle çarparsak negatif olur. C şıkkında x ile y'nin çarpımı eksiyle artının çarpımından eksi olacak. D şıkkında eksi ile artının toplamı. Şimdi burada eksi mi daha büyük artı mı daha büyük olduğunu bilmediğimiz için kesinlikle pozitif diyemeyiz. Mesela buna bir örnek x eksi 3 y artı 4 olduğunda artı 1 çıkar ama x eksi 5 y artı 2 olduğunda eksi 3 çıkar. O yüzden kesinlikle pozitif diyemiyoruz. E seçeneğine baktığımızda x'lerin ortak olduğunu görüyorum. Bir tane x parantezine alırsam bunu x eksi y biçiminde yazabilirim. X negatif bir sayıydı. X'ten y çıkarsa, şimdi x y'den küçük olduğuna göre x'ten y çıktığında da negatif bir sayı kalır. Öyleyse negatifle negatifin çarpımı pozitif olur. Bu yüzden istenen cevap E şıkkı olmalıdır. 9. soruda x negatif, y pozitif bir sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisinin pozitif olmadığı sorulmuş. Hangisi pozitif değildir? Arkadaşlar x kare, bakın x negatif de olsa pozitif de olsa karesi kesinlikle pozitif, y de pozitif, çarpımları da dolayısıyla pozitif olur. 1 eksi x çarpı y, x negatif, y pozitif, çarpımları negatif yapar. Önünde de bir negatif sayı olduğu için eksi ile eksinin çarpımından artı, artıyla 1'i topladığımızda da kesinlikle pozitif bir sayı elde edilmiş olacak.
C şıkkında y'lerden birer tane ortak görüyoruz. Bir ortak parantezi alırsak 1 eksi x olur. Y pozitif bir sayı, x negatif. O zaman 1 eksi eksili bir sayı pozitif olacağı için artı ile artının çarpımından artı olur. Bu yüzden C şıkkı cevap olamaz. D şıkkına baktığımızda 2 üzeri x. Şimdi x negatif bir sayıda olsa istediği kadar küçük olsun bir pozitif sayının herhangi bir kuvveti en fazla 1 bölülü olur. Yani yine pozitif bir sayı olur. Dolayısıyla D de pozitif olacak. E seçeneğinde şöyle birer tane y ortak çarpan parantezine alırsak x eksi 1 olur. Y pozitif bir sayıdır. X negatif olduğuna göre negatif sayıdan 1 çıkarırsak yine negatif kalır. Pozitifle negatifin çarpımı kesinlikle negatif olduğu için istenen cevap E şıkkıdır. 10. soruda x negatif, y pozitif bir sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi daima pozitiftir? Kesinlikle pozitif olan seçeneği arıyoruz. Arkadaşlar x negatif, y pozitif. Negatiften pozitif bir sayı çıkarırsak ya da bunu küçükten büyük çıkarırsak diye de düşünebilirsiniz. Kesinlikle çıkan sonuç negatif olacak. Bu yüzden A şıkkı olamaz. X ile y'nin toplamı, bakın bu da x'in yerine eksi 5, y'nin yerine artı 3 gibi bir sayı verdiğinizde negatif bir şey yapabiliyor. O yüzden daima pozitif diyemiyoruz. Bir negatifle pozitifin çarpımı kesinlikle negatiftir. Bu yüzden C de olamaz. Aynı şekilde negatifin pozitife bölümü de kesinlikle negatif olduğu için D seçeneği de olamaz. E'ye baktığımızda x negatif, paydasında x eksi y, negatif bir sayıdan pozitif bir sayıyı çıkarırsak kesinlikle negatif kalır. Eksinin eksiye bölümü de artı olduğu için istenen cevap E şıkkı olmalıdır. 11. soruda x pozitif, y negatif bir sayı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima negatiftir? Kesinlikle negatif olan seçeneği arıyoruz. Bakın x negatifse bunu da bir eksiyle çarparsak bir pozitif sayı olur. O yüzden A cevap olamaz. X eksi y, şimdi x artılı bir şey. Bunu da örnek vererek yapabilirsiniz. Mesela 5 deyin x'in yerine. Y'nin yerine de eksi 2 dersek 5 eksi eksi 2'den 7 gibi bir cevap çıkar. Pozitif olur. Bu yüzden B'de olamaz. C'ye baktığımızda x artılı y eksili bir sayıdır. Bir de bunun önüne eksi koyarsak çarptığımızda pozitif olur. Bu yüzden C'de olamaz. D seçeneğinde pozitif bir sayıyı negatif bir sayıya böldüğümüzde tabii önündeki eksiyi de unutmazsak cevabın artı çıktığını görebiliriz. E seçeneğinde 2 üzeri x. Bakın x ne olursa olsun 2'nin bir kuvveti 2 pozitif olduğu için kuvveti de pozitiftir. Y de negatif olduğuna göre eksi ile artının çarpımı eksi olur. O halde cevap E şıkkı olacak. 12. soruda A tek B çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır? Kesinlikle tek olan seçeneği arıyoruz. A tek, B çift. Şimdi bir tek sayıyla çift sayıyı bir de 1'i toplarsak tekle çiftten tek, bu tekle 1'in toplamından da çift sayı gelir. A olamaz. A çarpı B, tekle çiftin çarpımı kesinlikle çift sayıdır. Dolayısıyla bu da olamaz. C seçeneğinde birer tane A çarpanının ortak olduğunu görüyoruz. O halde A parantezinde B artı 1 olur.
A tek sayıydı, B çift sayıydı. Çiftle 1'in toplamından tek gelir. Bir tek sayıyla da tek sayının çarpımı kesinlikle tek sayı olduğu için istenen cevap C şıkkı olacak. 13. soruda aşağıda bir sarı ve bir kırmızı gül ile yapılan demetlerden sonra 3 sarı gülün arttığı görülmektedir. Şimdi burada demetlere dikkat ederseniz her bir sarıya bir kırmızı geliyor. O zaman toplamda şuraya kadarki bölümde sarılar kırmızıların adedine eşit. En sonunda da 3 tane sarı arttığına göre demek ki sarıdan kırmızıyı çıkardığımızda 3 kaldığını söyleyebiliriz. Yani sarılar kırmızılardan 3 fazla olmalı. Peki bu durumda verilen öncüllerden hangileri doğru olabilir? Birinciye baktığımızda S tekse K tektir. Yani sarılar tek sayıdaysa kırmızılar tek sayıdadır demiş. Şimdi bir tek sayıyla tek sayının toplamı çift yapar. O yüzden tek dediği için bu yanlış olacak. İkinci öncülde sarılar tek ise kırmızılar çifttir. Bakalım sarılar tekse kırmızılar çifttir yerine yazarsak çift sayıyla tek sayının toplamından tek, öyleyse tek eşittir tek doğru olabilir. 3'e baktığımızda sarılar çift sayıdaysa kırmızılar tektir. Aynı şekilde kırmızılara tek verdiğimizde tek ile 3'ün toplamı çift yapar. Öyleyse sarılar çift olur. Doğru. Sarılar çiftse kırmızılar çifttir demiş. Şimdi hem sarı hem de kırmızılar aynı anda çift olursa çiftle tekin toplamı tek çıkacağı için bu ifade yanlış olur. Öyleyse 2 ve 3. öncüller yani C şıkkı doğru olabilir. 14. soruda X ve Y sıfırdan farklı birer reel sayı olmak üzere verilen işlemlerden hangilerinin sonucu sıfır olabilir? Olma ihtimali olan şeyi soruyor bize arkadaşlar. Bakın X artı Y şimdi sıfırdan farklıysa X'e 5, Y'ye eksi 5 vererek bunu sıfır elde edebiliyorum. Birinci seçenek sıfır çıkabilir. İkinci seçenekte bir sayının karesiyle bir başka sayının kübünün toplamı sıfır olabilir mi? Mesela x'in yerine 8 versem 8'in karesi 64. Y'nin yerine de eksi 4 versem eksi 4'ün kübü eksi 64 ve toplamları 0 yapabiliyor. Öyleyse 2 de 0 olabilir. Üçüncüsünde her ikisinin de pozitif kuvvetli sayılar olduklarına dikkat edelim. X kare y üzeri 4. Öyleyse bunların alabilecekleri minimum değer zaten 0'dır. O halde bu toplamın 0'a eşit olabilmesi hem x'in hem de y'nin aynı anda 0 olmasına bağlı. Bunun da mümkün olmadığını soruda söylediği için üçüncü seçeneğin 0 çıkma ihtimali yoktur. Dördüncü seçenekte ise x kare eksi y üssü 4. Şimdi burada da buna bir örnek olarak x yerine 4 versek 4'ün karesi 16. Y'nin yerine de 2 verdiğimizde 2'nin 4. kuvveti 16. Bu farkın da 0 çıkabildiğini görüyoruz. O halde istenen cevap 1, 2 ve 4. öncülleri barındıran E şıkkı olmalıdır. 15. sorumuzda A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere verilenlere göre B artı C'nin en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar B artı C'nin en küçük olması bu iki denklemdeki A ortak çarpanının olabildiğince büyük olmasıyla mümkündür. Bu da 20 ve 170'in en büyük ortak böleni yani EBOB'larıyla mümkün olur. Burada 20 ile 170'in EBOB'larının 10 olduğunu görebilirsiniz.
A gördüğüm yere 10 değeri yazdığımda B ve C en küçük değerini alır. 10 çarpı 2 20 olacağından B2, 10 çarpı 17 170 olacağından C 17. O halde 2 ile 17'nin toplamından istenen sonuç 19 olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.